Sait Faik Abasıyanık, Şah Merdan. Sayfa yetmiş yedi. Köye Gönderilen Eşek. İran hududuna yakın köylerin birindendi. Bütün dertlerini yüz kelimelik bir kamus, sözlük içinde anlatabildiği için dertsiz denebilirdi. Saçında bir tek ak olmadığı halde kırk yedi yaşındaydı. İnce, kara ve uzun bıyıkları vardı. Kaya kadar kuvvetliydi. İskelenin en ağır yükünü omuzlarına yükledikleri zaman bir gurur duymasa homurdanır, hiç olmazsa suratını buruşturur yahut çocuk gözlerinde bastırılmış bir hiddetin alevi parlardı. Böyle şeyler olmazdı. Kuvvetini muhafazaya mecbur insanların insiyaki, içgüdü haliyle gülerdi. Ne memnun ne de mağrurdu denemez. Yüzünden hiçbir şey anlaşılmazdı. Adeta esrarengizdi. Hayır, ne esrarengiz ne bir şeydi. Öteki hamallar ağır yük ve kuvvet hakkında hiçbir bilgisi olmayan bu yeni hamala balyaların en ağırını, çuvalların en tıkızını, sandığın en okkalısını yükledikleri zaman Ramo'nun cehaletini çoktan çakmışlardı. Şu sebepten Ramo nahiyeye bir kış günü varmıştı. Hamallar onu iskeleden alıp doğruca kahveye getirmişlerdi. Bu kahve deniz kenarındaydı. Önü büyük camlarla örtülü, denize nazırdı. Dışarıda kış kıyamet rüzgar, kar vardı. Ağaçlar sallanıyor, deniz ta kahvenin önündeki betona kadar her tarafı ıslatıyordu. Fakat kahvenin içi sıcaktı. Balıkçılar altı kol iskambil çeviriyorlar, hamallar altmış altı oynuyorlardı. Ramo'nun bulunduğu masada da bir sürü hamal konuşuyorlar. Ramo dışarıya bakıyor. Adeta ağaçları, rüzgarı ve denizi seyrediyordu. Şaşırmış çocuk haliyle cama elleriyle dokunuyor, hayretle bakıyordu. Birisi, "Ne bakarsın Ramo?" dedi. Kürtçe anlattı. Memleketten çıktığı zaman cam nedir bilmezmiş. Bizim evlerin pencereleri yoktur ki. Kapıyı açarız. İlk defa Van'da ona birisi şu pencereyi açıver demişti. Gidip kapıyı açmıştı. Cam nedir biliyordu. Biliyordu ama evlerde pencere yerine kullanıldığını bilmezdi. Dışarıda kar varken içerisini cam üşütmez mi? Sonra dışarıda kar görür de insan nasıl ısınır? İlk defa İstanbul'a gelirken Van'da bir kahvede kocaman camlar ve dışarıda kar gördüğü zaman şaşırmıştı. Ama şimdi alışmıştı. Hikayesini anlattıktan sonra masadakilere uyarak Ramo da katıla katıla gülmüştü. Ramo yükü arkalığına aldıktan sonra şöyle bir tartardı. Bu hareket adeta bir kadere alışmaya karar vermiş iradeli bir adam silkinmesiydi. Artık arkasında yüz yirmi kiloluk eşya sandığı sanki yoktu. İskeleden giden ince yolu arşınlarken yüzüne konan kara sineklere Türkçesinden başka bir lisanla küfür ederdi.
Kafalarından bir kuyruk rüzgarı geçmiş gibi sinekler kaçışırdı. Ağır ağır ilerler ve katiyen düşünmezdi. Vapurlar gelip gittikten sonra, yani yükler taşındıktan sonra iskelenin dalga kesen duvarı dibine çömelir, işte o zaman yüz kelimelik kamusunu açar fakat hiçbir şey söylemezdi. Kim bilir belki söylerdi de dinleyenler anlamazdı. Cümle denilen şey bir takım his ve bilgilerin ifadesi ise Ramo'nun söylenecek hiçbir şeysi yoktu. Fakat dünyada bir takım eşya, insanlar ve bunların arasında bir takım münasebetler vardı. Kelimeler. Ahmet, Mehmet, yük, arkalık, bey, mektup, memleket, yalan, doğru, gömlek, demir. Memleketten gelen mektupla Mehmet Bey'in verdiği gömleğe takılan demir, Ramazan'ın söylediği doğruyla Cebrail'in yalanı. İşte. Ramazan yalan, Cibo doğru. Bu gömlek Mehmet Bey. Mektup yün ister, iplik göndermek, karyola demiri yırtmış gömlek, yuh, okudu Bulgar, sütçü mektup. Gözlerini insan yüzüne kaldırmadan anlatır anlatırdı. Onlar gözleri mütemadiyen kırpışır, kenarları güler, bıyıkları düşer düşer kalkardı. Tekrar vapur gelir, yine en ağır yükü ağırlığından habersiz, kendi harikulade kuvveti hakkında fikirsiz bir tartar yokuşa tırmanırdı. Yine sinekleri İran hududuna yakın köylerin lisanıyla kovardı. Yük hamallığı yasak edilmeden evvel böylece hayatından memnun dememek için hayatından habersiz Ramo geçinip gidiyordu. İnci gibi dişlerini, pembe ağzını açarak gösterdiği zaman Ramo'nun niçin güldüğünü bilirdik. Çıplak bacaklı bir kadın plaja giderdi. Ramo gözlerini birisiyle konuşuyor gibi kırpıştırır, bir kadın bacağından bin rüya görür gibi çıplaklar görür. Sonra o gecenin sabahı şeytanın aldattığı vücudunu insanlardan uzak bir kayanın dibindeki soğuk suda temizler, şeytanla temasın verdiği ateşi buzlu suda söndürürdü. Yaz kış bunu yapardı. Yük hamallığı yasak edildiği zaman Ramon'un biraz parası vardı. Memleketten mektup mektup üstüne para istemiyorlardı o sıralarda. Mevsim kıştı. Halil Bey'in yazlık evini bekliyor, balıkçılara yardım ediyordu. Ramazan yanına geldi. Bin dereden su getirdi. Şimdi bir araba ve bir eşek lazım yük taşımaya. Başka çare yoktur geçinmek için. Arabayı o Ramazan alacak, eşeği de Ramo. Ramazan bahçıvan Hristo'nun gübreliği yanında metruk eski bir araba görmüştü. Bedava aldı. Tamir etti. Ramo'nun eşeği yaza girerken alındı.
İhtiyarlamış gibi kırçıl bir eşekti fakat çok gençti, yerinde duramıyordu. İlk yükü doğuştan yukarı götürürken eşeği ve arabayı Ramo taşıdı denebilir. İkincide eşek gerisin geriye arabayı öyle bir süratle götürdü ki Ramo baka kaldı. Zaten çürük araba büyük bir çınarın kökünde evvela iki parçaya, Ramo parçaları toplamaya kalkarken üçe beşe ayrılıyordu. Şimdi iskeleye kadar elle itilen hamal başının icadı bir başka araba yapılmıştı. Yokuşun başına kadar bu araba yükü getiriyor, eşya oradan hamal sırtına yükleniyordu. Hamalbaşı nahiye müdüründen öğrendiği bu lafı herkese tekrarlıyordu. İdare-i maslahat. Bir şeyi oluruna bırakma, geçiştirme. Şimdi Ramo elinde eşekle kalmıştı. Onu mezarlıkların kokulu otlarına bağlıyor yahut başıboş çamlıklara koy veriyordu. Bir türlü satamıyordu. İstediği kadar küfür ettiği, kocaman avuçlarıyla tokatladığı bu çile çeken hayvana kıyamıyordu. Semersiz sırtına bindiği zaman bir ok süratiyle süvarisini sürükleyen bu dinç eşek yabani otlar, deve dikenleri bol sırtlarda azgın dolaşıyordu. Ramo iyi biniciydi. Tırıstan dört nala kalkan eşekle dağ, taş geziyor, her zaman bir ağacın gölgesinden ve kenardan gitmek isteyen eşek Ramo'yu bir çamın dalına asılı bırakıyor. Bazen de sırt üstü yere yuvarlıyordu. Kışın ortasında bir gün memleketten Ramo'ya şöyle bir mektup geldi. Hepimiz iyiyiz, sana duacıyız diyordu mektupta. Kardeşini Haso bacağından vurdu. Oğlan yatalak oldu. Öldü. Çok üzüldük ama ne dersin? Ondan sonra eşek hastalandı, sancılandı, şişti, geberdi. Ne yap yap bize para gönder. Erkeksiz yapıyoruz ama eşeksiz edemiyoruz. on on beş lira gönder, bir eşek alalım. Ramo mektubu alınca kızdı. Yazın kazandığı para bitmişti. Nahiye'nin Çamlık mahallesinde bir Rum karısının evine gizlice geceleri gidiyor, bir takım garip isimli kumaşların parasını kadına bırakıyordu. Hiç üzülmeden. Onun Ramo'ya verdiği şeyin kıymeti parayla ölçülemeyecek bir şeydi. Cebinde ne varsa bırakabilirdi. Yine kadın insaflı, hepsini istemiyordu. Üç beş lira, bütün parasını üçer beşer yemişti. Fakat kadın yine Ramo'yu evine alıyor, bol bol bıyıklarını çekiyor, gıdıklıyordu. Ramo ise Rumca dört kelime ve insanlarda, hayvanlarda müşterek bir takım acayip sesler çıkarmaktan başka bir şey yapmıyordu. Kış böyle geçer. on beş lira çok para. Ramo'nun mektubunu okuyuveren Bulgar sütçü akıllı adamdı. Ramo be, dedi. Ne üzülüyorsun? Senin eşeğe bir hemşeri bul, gönderiver, olup bitsin. İstanbul'daki bütün hemşerileri Ramo'dan farksızdı, kuvvetli, dinçtiler. Fakat çöpçü Memo, Ramo'nun inkar ettiği hemşerilerindendi. Hemşeri Lerdendi. Bizim memleketten öylesi çıkmaz demişti bir gün Ramo cümle halinde. Memleketine gitmeye can atan bu hastalıklı cılız Memo'nun meteliği yoktu. Ramazan onu şehirde bulup getirdi. Bir ağacın altında konuştular. Ertesi gün Memo Pendik'ten Ramo'nun eşeğine bindi ve yola çıktı. Memo eşeğe binmiş, tren yolunun kenarında Bağdat yolundan dört nala gidiyordu. Bu sırada Ankara Ekspresi duman salarak Tuzla'ya doğru uçuyordu. Trenin yola savrulan dumanları arasında Memo ve eşek kayboldu. Memo tepeyi aşmış artık gözükmüyordu. Ramo rahat rahat iskelesine döndü. Bir oh dedi. Tam üç sene sonra Ramo'ya memleketten eşeğin sağ salim köye döndüğü haberi geldi. Omzundaki balyayı Ramo şöyle bir tarttı. Yokuşa doğru yürüdü. İlk defa olarak yük sırtında rüya görür gibi düşündü. Kocaman bir çayırlık, ortada bir ağaç. Ağacın dibinde Memo, eşek yularından ağaca uzunca bağlanmış otluyor. Vakit gece. Memo aç ve yorgun. Saatlerce kayın, karın doyuracak bir köy aramış bulamamıştır. Sabahı bu ovada etmeye karar vermiş, uzanmış uyuyor. Böylece günler geceler, üç senenin üç bin gecesi. Ramo güldü ve gülerken de yüz yirmi kiloyu belinin ortasında bütün ağırlığıyla hissetti. Bir of dedi.